Venezuela için. Çünkü bu adamdan çok çektiler. Bir yandan da bu adam diyor, Maduro benim dansımı taklit etti. İddia şuydu, Maduro'nun dansı kendisini taklit ettiği gerekçesiyle Trump'ın asabını bozuyor gibi bir iddia vardı. Neyse, bu benim dansımı taklit etti de diyor. Yani ironik konuşuyor, son derece rahatmış gibi. Yani gelen tepkiler, zaten tepkiler de cılız kaldı. Gelen tepkileri hiç aldırmadığını ve bu yolda devam edeceğine dair mesajlar veriyor. Taktiksel olarak inanılmaz muhteşem bir operasyondu. Venezuela adına, Venezuelalılar adına çok mutluyum. Çünkü bu adamdan çok çektiler diyerek Maduro'yu hedef aldı. Bu arada yani yapılan operasyonun aynı zamanda Amerika'nın neden güçlü olduğunu da kanıtladığını söylüyor. Vermiş olduğu mesajlar ilginç mesajlardan biri, hani gücümüzü kanıtladık ve bütün dünya için nasıl bir işte görkemli veyahut da korkutucu diyelim ordu olduğumuzu gösterdik. Venezuela operasyonu inanılmazdı. Düşünün, bizden kimse ölmedi. Diğer tarafta ise çok sayıda insan öldü. Maalesef bunu söylerken askerlerin çoğunlukla Kübalı askerler olduğunu da söylemek zorundayım. Çoğunlukla Kübalılar. Malum Küba'yı da zaten hedef göstermişti. Zaten hani Küba'ya da bir askeri operasyon yapmama gerek yok. Zaten bütün petrollerini, işte bütün ticaretlerini Venezuela üzerine kurmuşlardı. Artık oradan da alamıyorlar, alamayacaklar. Küba'da çöktü, çökecek. Yani kendi kendine rejim çökecek, değişecek diyordu. Bizim geleceğimizi biliyorlardı diyor Trump. Yani Maduro için. Onlar korunuyordu, bizimkiler korunmuyordu. Bizimkiler o helikopterlerden atlıyorlar. Ne kadar kahramanca yapıldığını iddia ediyor. Çok karmaşık bir işti. 152 uçak vardı. Gerçekten de yerde çok sayıda askerimizin postalı vardı. Tabii bu arada söylemiş, yani kendimize has bir yöntemle işte kendi tekniklerimize kararttık demişti. Caracas'ı, Venezuela'nın başkentini. Ülkenin neredeyse tamamının elektriği kesildi. Bir sorun olduğunu ancak o zaman anladılar elektrikler kesilince. Yani ışık sahibi, yani aydınlanan sadece evlerinde mum olanlardı Venezuelalılardı diyor. Yani bir yerde de artık ne kadar başarılı olduğunu söylüyor. Sayın Paşam değerlendirmek ister misiniz? Hani Amerikan ordusu ne kadar güçlü olduğunu kanıtladık. Ben kralım. Maduro dansımı taklit etti. Dünyada hiçbir ülke, hiç kimse bizim ordumuzla başa çıkaramaz. Venezuelalılar için çok memnunum, o adamdan çok çekmişlerdi falan gibi. Yani tepkiler tabii ki var ama cılız. Sağ solu belli değil adamın çünkü. Ama buna karşı yine meydan okuyormuş gibi bir noktada ne dersiniz? Değerli elçimiz dedi ki yani içeride başı belada, bununla çok güçlüymüşü oynamaya çalışıyor.
Şimdi ABD bu Trump'la beraber bir istikrar odağı olmaktan çıktı. Korunulması gereken bir risk odağı haline geldi. Yani her açıklaması jeopolitik olarak sarsıntı meydana getiriyor. İttifaklarda da tabiri caizse böyle çatırdamalar oluşuyor. Ve bu böyle devam ettiği müddetçe de yani ittifaklar bir daha düzelmeyecek şekilde yani tamamen paralize olacaklar. Yani çünkü yani konuşmalarındaki böyle hani tehditvari tutumlar ve konuşmalarındaki oluşturduğu kaotik diskurlar yani açıkçası bir dünya siyaset denkleminde büyük bir şey sarsıntı oluşturuyor. Yani şimdi yani bu söylediklerini inanıyor olabilir. Ben onun inanmak istediğine inandığını artık <laughs> ben de inanıyorum. Yani inanmak istediğine inanıyor. Yani gerçek biraz şey oldu ama çok yani gerçek böyle. Niye? Ya bir ordu hani mensup olarak ben yani yapılan operasyonu azımsamıyorum. Evet, bir sınır dışı operasyon, bir efendim ne diyeyim sınır aşan olduğu kadar da bir deniz aşırı operasyon.
Başarılı bir operasyonu.
Tabii ki ülkeden uzakta yapılan operasyonlar her zaman risklidir.
Zordur.
Bunun için iyi bir donanma, iyi bir istihbarat, iyi bir komuta kontrol gücünüz olması lazım. Yani donanmanın kendi içinde hava gücünü barındırdığı için, çünkü deniz piyadeler yaptı bu operasyonu ağırlıkla. Tabii ki özel unsurlarıyla beraber buna iştirak ettiler ama orada 8 tane muhrip var, 3 tane çıkarma gemisi var. Bunun üzerinde uçaklar var, istihbarat uçakları var, uydular var. Bunlarla ilgili 3 aylık bir çalışma diyorum ben buna. 3 aylık bir çalışma sonrasında bunun kaç defa belki onlarca kez provası yapılmıştır. Çünkü özel tip operasyonlar prova yapılmadan zaten yapılamaz ve bu noktaya gelindi. Ama tabii ki bu bir askeri başarı olmaktan öte bir aslında istihbari başarı.
İstihbarat. İçeriden destekliyorsunuz.
Tabii istihbari başarı. Neden istihbari başarı? Çünkü şekillendirme dediğimiz bir kavram var. Bunu hep bütün buradaki konuşmalarımda ifade ediyorum. Yani şekillendirme kavramı önce inanç şekillendirmesiyle başlar. Bilinç şekillendirmesi, yani cognitive warfare dedikleri bir kavram var. Yani dolayısıyla bu kavram yani bilinç şekillendirmesi. Yani oradaki insanların efendim Maduro'nun kötülüğüne veya efendim Maduro'nun beceriksizliğine inandırılması. Bir kısım insanların hepsini inandırmama konusu veya inandırma konusu önemli değildir. O bir kısım insanların
Ama sonuçta Venezuela halkı da böyle sahip çıkmadı.
ya onu demeye çalışıyorum. Evet. Bir kısım, üçte bir insan şu anda Venezuela üçe ayrılmış vaziyette. Bir, üçte biri Maduro'cu, üçte biri Trumpçı, üçte biri de Bolivarcı. Yani şu andaki başkan yardımcısının kolundan gidenler. Dolayısıyla şimdi burada üçte biri inandırdığınız üçte birin yönetici makamlarındaki kilit kişiler olduğunu kabul ederseniz bu kilit kişilerin şu konuda size yardımcı olması lazım. Bir, gelen tehlikenin uyarılmaması konusunda oradaki kriz yönetim mekanizmalarının duyarsız hale getirilmesi. İkinci konu, o gün geldiğinde, operasyon günü geldiğinde operasyonu kolaylaştıracak şekilde güvenlik önlemlerinin bir şekilde felç edilip o güvenlik önlemlerinin uygulanmaması hali. Ben burada 5 tane soru sordum. Yani bu konuyla ilgili 5 soru. Bir kere bir, o üstün nitelikli Çin'in verdiği radarlar ki görünmez denilen uçakları dahi görmek pasif kabiliyete sahip 9 tane son anda gelmiş o radarlar. 39 tane radar var bölgede. Bu radarlar bu gelen tehdidi nasıl görmedi? Kim kapattırdı bu radarları? İki, yine herkes aynı şekilde yani S-300'lerin burada varlığını biliyoruz. Artı radarlarla bağlantılı olan bu S-300'lerin kim ateş etmeme emri verdi? Üç, buradaki muhafızların avlanmasına sebep olacak şekilde muhafızların ateş etmemesine neden kim oldu? Yani kim infaz etti bu muhafızları? O 40-50 tane muhafızın böyle infaz edilmesi, karşı taraftan da hiç kimsenin yara bere almamasını
Yani hepsi ABD askeri mi diyorsunuz yoksa içeriden
içeriden başka birileri mi infaz etti bunları? Yine aynı şekilde kim omuzdan atılan yaklaşık 5000 tane füze almış? Venezuela 5000 tane füze almış Çin'den.
ne oldu bunlar?
5000. 5000 tane omuzdan atılan hava savunma füzesi ne oldu? Kim bunlara bir şekilde kilit vurdu ve veya bu sarayın korunması noktasında en azından bir hani gönüllüler unsuru oluştursanız 10 gün eğitirsiniz ve 10 gün sonra bu füzeyi kullanır. Ki iddialar var. Venezuela'nın bu füzeleri komşu ülkelere de verdiğine dair.
Ki kendi elemanlarında da var, komşu ülkelerde bu füzelerden istifade ettiğine dair. Şimdi bunun kullanılmamasına kim karar verdi? Yani omuzdan atılan. Ya 1993'te
Şu ülkeyi karartması, Karakas'ı karartması,
o tamam siber harekat noktasında düşünülebilir o.
siber saldırıyla olabilir diyorsunuz.
Çünkü karartma şöyle. Yani bir karıştırma uygulamıyorsunuz. Yani sonuçta komuta merkezine, yani güç santrallerinin komuta merkezine bir Troyan gönderiyorsunuz. Yani oradaki
Virüs, her neyse bir saldırı, siber saldırı çökertiyorsunuz.
virüs gönderiyorsunuz. Virüsle beraber oradaki komuta sistemi çöküyor. Komuta sistemi çökünce şehrin elektriği gidiyor.
Gidiyor.
Ya burada yani belki en kolay yapılmış sistem budur. Ama ben şunu tekrar ifade etmek istiyorum. Burada danışıklı bir dövüş var. Danışıklı dövüş olmasaydı 93'te Somali örneğinde olduğu gibi yine aynı unsurlar Somali'de başkan yardımcısını kaçırmaya çalıştı. 80 tane insanlarını orada bıraktılar. 3 tane helikopterlerini bıraktılar. Ve helikopterleri Somaliler neyle vurdu biliyor musunuz? RPG-7 ile vurdular. Bırakın hava savunması, yani RPG-7. Yani tank savarla vurdular. O da klasik tank savar.
Vurdular.
Yani böyle hani ısıya giden füze falan değil. Klasik, yani tabiri caizse bir nevi hani tankın yerine helikopteri ateşleyip vurmak işi yani zor bir iştir ama onunla başardılar bunu ki şu andaki Chinook'a göre daha esnek bir helikopter olan Sikorsky'yi vurdular. Şimdi bu Delta Force falan hikayeleri tamam güzel, eğitimli birlikler, özel birlikler, hiç itirazım yok. Fakat yani bu birliklerin başarısı kendilerinden kaynaklı bir başarı olma şansı yok.
Demez. Yok.
Çünkü en azından ne olur? Tamam başarılı olur ama zayiat %50 hesaplanır bu türlü faaliyetlerde. En az %50 zayiat hesaplanır. Niye? Çünkü %50 zayiat sonrasında eğer hedef ele geçirildiyse başarı kabul edilir. Siz %1 bile zayiat vermiyorsunuz. Yani operasyon yaptığınızı söylemeyin. Siz gerçekten bir operasyon yapmışsınız ama operasyon öncesi operasyon yapmışsınız.
Şimdi bir yandan şimdi Temsilciler Meclisi'nde konuşuyor. Konuştuklarının işte o kraldım, ben bir kralım falan ne bağlamda olduğunun da detaylı bilgisi elime ulaştı. O diyor ki ben kralım ama nasıl kralım hani? En fazla Boeing uçağını ben sattım. Bana yılın satış elemanı ödülünü verdiler. Ben kralım, dünyada herkesten fazla Boeing sattım. Bana bir ödül verdiler. Yılın satış elemanı ödülü. Dedim ki Boeing tarihindeki satış temsilcilerine ne dersiniz? Ben tarihteki herkesten çok daha fazla Boeing sattım. Muhtemelen 1000'den fazla. Ben kralım. Yani neyse ben kralımı da söylemiş oluyor. İşte Boeing Boeing diye de karıştırıyor.
Ya ben bu megalomani hani çok aşırı, yani narsizm boyutunda artık.
Evet. Böyle bir evet. Şimdi bir de Rusya'ya da son bir onu da kısaca da olsa bir girmek istiyorum. Yani İngilizce'de yani İki küfrün, ikişer kelimeden oluşan iki küfrün birleşmesinin kısaltması FAFO diye geçiyor. İşte yani eğer denersen başına geleceği görürsün diye ben mümkün olduğunca nazik çevirmeye çalışayım. Onu önceki gün paylaşmıştı. Bunu o işte kimler için? Venezuela'dan sonra sıra sende dediği Grönland, İran, Küba, Meksika, Kolombiya, bunlar için işte FAFO falan filan deyip paylaşmış. Şimdi bunu Rusya için de paylaşıyor. Ona da geleceğiz. Venezuela meselesinde de diyor ki herkes bizi izledi. Yine bu belediye başkanını anladığım kadarıyla yükleniyor. New York hariç herkes sevindi. Mamdani olduğu için orada. New York'ta garip ve çirkin insanlar var. Nereden buluyorlar bunları bilmiyorum. Mamdani'ye yine yükleniyor. İlk genç ve Müslüman belediye başkanı New York'un. Diyor ve devam ediyor. Şimdi bir yandan da böyle yani eşcinsel sporculara yönelik sözleri vardı. İşte onları demin taklit etti. Onları nasıl dans ettiğinin, nasıl işte diyelim ki boks yaptıklarını falan. Yani dalga geçiyor, aşağılıyor. Konuşmasına böyle devam ediyor. Ama biz şimdi Ukrayna meselesinde nasıl bir mesaj gönderdi ona bir bakalım.
ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan tartışma yaratan bir paylaşım geldi. O paylaşım ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Rusça sosyal medya hesabından yapıldı. ABD Başkanı Donald Trump'ın Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile birlikte Maduro operasyonunu izlediği andan bir kareye yer verildi. Üzerinde Rusça bir mesaj vardı. Trump'la oyun oynama ifadesi kullanıldı. Paylaşımda da Başkan Trump bir icraat adamı, bilmiyor muydunuz, şimdi biliyorsunuz denildi. Paylaşımın zamanlaması ise dikkat çekiciydi. Tam da Paris'teki kritik Ukrayna toplantısı öncesinde yapıldı. O toplantıya Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff ve danışmanı Jared Kushner de katılıyor. Diğer yandan ABD'nin Venezuela lideri Nicolas Maduro'ya düzenlediği operasyon sonrası Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dmitri Medvedev dikkat çeken açıklamalar yapmıştı. Medvedev, Washington'ın artık Moskova'yı eleştirme hakkı kalmadığını savunarak ABD'nin meşru lider olarak görmediği Maduro'ya karşı attığı adımı Ukrayna'da Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'ye karşı atabilecekleri imasında bulunmuştu.
Ukrayna'da yasal bir hükümet ve lider yok. Onların ortadan kaldırılması çok yakında gerçekleşebilir. Olayları önden yorumlamayalım ama her şey mümkün. Maduro'nun yakalanması bir emsal oluşturuyor. Bu Ukrayna için de uygulanabilir. Gerekçeler çok daha fazla.
Trump 28 Aralık'ta Florida'da Zelenski ile bir araya gelmişti. Görüşmenin ardından ABD Başkanı Ukrayna'da barış anlaşması taslağı üzerinde büyük ölçüde anlaşma sağlandığını söylemiş ancak toprak konusunun çözüme ulaşmadığını vurgulamıştı.
Şimdi o 5 ülkeyi daha şimdi ekranlarda tehdit ederken şu paylaşımı yapmıştı. Bunu Beyaz Saray'dan yapılıyor paylaşım. İşte dediğimiz gibi küfür, yani oyun oynamayı kes, yani oyunu bırak, yanlış yaparsan bedelini ödersin falan gibi bir mesajdı. Sayın Haşim, çok az bir zamanımız kaldı. Şu anda da Gönüllüler Koalisyonu toplantısı olduğunu biliyoruz. Böyle kendi çevresinde, yani Amerikan kıtası çevresinde Grönland'a kadar böyle bir dehşet saldığını ve bunda çok başarılı olduğunu düşünüyor. Bir yandan da Ukrayna'ya bu mesaj nasıl değerlendirmek lazım Ukrayna Savaşı konusunda?
Efendim iki kelimeyle söyleyeyim. Birincisi Osmanlı'da ne güzel bir söylem vardır. Böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var. Yani bu şeydir, esastır bizim yerimizde. Ama yani bir söylem daha var. Gölge etme önümü, başka ihsan istemem. Şu anda yapılmakta olan bu işler, geliştirilmekte olan bu konular hepsi netice itibariyle egosunu tatmin etmeye yönelik birkaç kişinin ve de buradan da dünyayı bir felakete sürüklemekte olan adımlardır efendim. Bunlara bir şekilde uluslararası planda yeniden bir araya gelip güçlenip, bu sadece Birleşmiş Milletler falan yürümüyor artık böyle şeyler ama dünyada yeter artık dur demek zamanı gelmiştir.
Diyebilirler mi?
Bu derler.
Mesela bugün toplandı işte Gönüllüler Koalisyonu, işte biz Ukrayna'da falan filan diyoruz. Ama bu arada Grönland'da ne alaka yani, o NATO üyesi değil mi falan bir şey. Grönland konusunda bir şey söylerler mi? Yani en derli toplu, en kendileriyle alakalı ve diyelim ki Trump ya ne diyorsunuz siz falan filan diyemeyeceği nokta yani Grönland konusunda bir çıkış yapma. Yani en hafifi Grönland olur. Bu konuda bir tavır ortaya koyabilir mi Batı?
Mesela Danimarka, yani Danimarka nedir, gücü nedir vesaire ama Grönland Danimarka'dan sorulur. Dolayısıyla Danimarka bir açıklama yaptı.
Peki.
Burada gayet net bir biçimde otur oturduğun yere dedi.
Hı hı.
Kanada ile bu kadar uğraştı etti.
Peki.
En sonunda bir hafta evvel Kanada yetti artık dedi, kesti bıraktı. Yani başka bir deyişle dünyada eğer benden sorulmasın da ne olursa olsun politikasıyla gittiğiniz zaman çok büyük bir ihtimalle yakında farklı çatışmalarla da karşı karşıya gelebiliriz.
Olacak. Peki.
Ve zaten dünyadaki nüfus artışına da bakarsanız onlar başka türlü tezahürleri de ortaya çıkma ihtimali vardır. Yani bu dünyada her şeyden evvel Aklı selim sahibi olan insanların yönetebilecekleri bir noktaya dünyayı getirmeden bu işlerin üstesinden gelmeniz mümkün değil. Son bir cümle, isteyerek söylemiyorum ama Amerika Birleşik Devletleri'nde de çok başarılı başkanların neler başına gelmiştir. Bunları da unutmamak lazım. Yani orada çok başarılı olmak veya çok iddialı olmak mutlaka her şeyi çözebildiğiniz anlamına gelmiyor. Ölen çoktur efendim.
Suikast diyorsunuz. Peki, zaten denemişlerdi. Şimdi Rusça, arkadaşlar bugünkü Rusça mesajı koyarsak çok sevinirim. Trump'la oyun oynama. İşte dün o 5 tane ülkeydi. Bugün de Rusça Trump'la oyun oynama. Ne mesajı veriyor Sayın Okkan? Yani bu Gönüllüler Koalisyonu toplanmışken.
Ya şöyle zaten Putin de yani Ulyin'in adamı aynı zamanda. Ulyin malum bir filozof. O da diyor ki kötülüğü şiddetle yenmek diye bir şey var Ulyin'in. Kötülüğü şiddetle yenmek. Oradaki şiddeti meşru kılan ve Putin bunun takipçisi. Yani bütün toplantılarda Ulyin'in mesajlarıyla şey yapıyor. Dolayısıyla yani kötülüğe geldi mi Putin aslında Trump'ı geçecek kabiliyette. Dolayısıyla yani buradan hani ben şunu anlıyorum. Aslında bana açık kapı bırakıyorsun. Dolayısıyla bu açık kapıdan ben nasıl gireceğimi gösteririm demeye çalışıyor. Ben buradan endişem şu. Yani burada örtük bir anlaşma hissi doğuyor bende.
Hocam siz de mi öyle düşünüyorsunuz? Çin, Rusya ve ABD arasında bir anlaşma. Sen Tayvan, Pasifik falan al.
Örtük bir
Ukrayna, Amerika, Avrupa, ben burayı da Rusya'ya vereyim. Bu tarafları da sen bulaşma.
Bunlar çünkü aslında bir örtük anlaşma, yani bunu görüyorum.
Anlaştı mı diyorsunuz? Peki.
Bu konuda Tayvan'ı da bunun içine koyuyorum. Çünkü bazı emareler var Tayvan'la ilgili bir statü değişikliğine gidileceğine dair. Yani program yetmediği için onu şu anda ifade edemiyoruz ama Tayvan'ın bir Hong Kong modellemesiyle Çin'le Amerika arasında bir ticari pay edilmesi noktasına doğru gidiyor iş.
Sen Kırım'ı Ukrayna'ya al. Avrupa üzerindeki hakimiyet sana kalsın.
Daha ötesini ben size söyleyeyim mi? Daha ötesini söyleyeyim mi?
Tayvan sana kalsın. Grönland
Moldova, Moldova.
oraya kadar.
Oraya kadar.
Transdinyester.
Evet, Transdinyester.
Çok teşekkür ediyorum. Emekli Tümgeneral Doktor Mehmet Okan, sağ olunuz. Okan Paşa, Emekli Büyükelçi Sayın Uluç Özülker, çok çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kıymetli katkılarınız için, yorumlarınız için.
Estağfurullah efendim. Sağ olun, var olun.
Son noktayı koyalım. Günün nabzı böyleydi. Günün tüm ayrıntılarını Salih Nayman dakikalar içinde Haber Global Ana Haber Bülteni'nde ekranlarınıza taşıyacak. İyi akşamlar diliyoruz.